Hüznüm bir yüreğin kârı değil. Aylarca kimse bahsetmemiş bu masumdan. Haberlere, yazılara, şiirlere konu olmamış. Kimse o hisli şarkılara da almamış bu güzel insanı ve onun gibi daha binlercesini. Duyduğum kadar suçu iyilik yapmakmış diyen bir Allah'ın kulu da çıkmamış. Birkaç saattir uzun uzun bakıyorum ekrandaki resimlere. Hislerimi dökmek istiyorum sözcüklere. Ama olmuyor. Tarif etmeye yetmiyor. Aciz kalıyor kalem. Dökemiyor bu acıyı kalıplara. İçteki hüzün daha bir büyüyor, şiddetleniyor. Birkaç damla yaş akıyor gözlerden. Yetmiyor ama akıyor, akıyor. Bu hüzün karelerine bakar da nasıl yere geçmez ki insan? İşte şiddetli zulümlere uğramış samimi bir insan daha duruyor önümüzde. 3-5 kuruşluk dünya menfaatine satılmamış. Haksızlıklara boyun eğmemiş masum bir insan. Oturuyor plastik bir sandalyede. Başı arkaya düşmüş. Ayaklarında hüznünü bütün çıplaklığıyla ortaya koyan terlikler ile duruyor önümüzde. Fakat ruhu çoktan uçup gitmiş. Ne yapıp ye'simi kahreyleyeyim bilmem ki. Öyle dehşetli muhitimde dönen matem ki. Zindanın rutubetli duvarları arasında çırpınıp duran ruhu işkencelere daha fazla dayanamamış. Beden kafesinden çıkıp gitmiş. 4 yıldır çektiği sıkıntılar, soğuk duvarların yuttuğu duygular, inlemeler, özlemler, hasretler, kirpiklerden eksik olmayan damlalar, gecelerine hüzünle eklediği gündüzler, büyük mahkemenin şahitleri olarak kalmış bedeninde. Aylarca kimse bahsetmemiş bu masumdan. Haberlere, yazılara, şiirlere konu olmamış. Kimse o hisli şarkılara da almamış bu güzel insanı ve onun gibi daha binlercesini.
Duyduğum kadar suçu iyilik yapmakmış diyen bir Allah'ın kulu da çıkmamış. İşte orada öylece duruyor Kur'an'ı. Tam bir hüzün hissediliyor onda. Yanaklarından süzülen gözyaşlarını kim bilir kaç defa dökmüş bu kitaba. Hüzün ve Kur'an. Tam 4 yılın her anında birbirini tamamlayan iki kelime. Sanki Kur'an hüzünle nazil oldu. Onu okurken ağlayınız İbn Mace. Sözleri vücut bulmuş bu masum insanda. Bitiyor mu yürek yakan kareler? Müslümanlıkları biçarelerin öyle büyük bir cinayet ki cezalar ona nispetle küçük. İşte beton zemin üstünde bir sünger. Bileklerine kelepçe vurulmuş bu suçsuz insanın yatağı serilmiş duruyor nemli mahzende. Duvarlarından su akan bu rutubetli, soğuk yerlerde ne yiğit insanlar soykırım gördü. Sırf iyilik yapma düşüncesinden dolayı toprağa devrildi nice bedenler. Kalem nasıl anlatabilir ki böyle büyük bir zulmü? Plastik bir sandalyede iki büklüm giden yüce bir kâmeti. Onu gördükçe perişan kalpleri de dağılıp giden milyonları. Buruk boynu ve arkaya düşen mahzun başı karşısında kaç defa ruhlar bükülüyor, gözler doluyor. Garipliğin, yalnızlığın ve kimsesizliğin bir sandalyeye bıraktığı cansız bir beden. Kalemimi senin için oynatıp feryadımı nasıl duyurayım? Bu fırtına ve bu yangında gerektiği gibi imdadına koşamadığım, sesin, soluğun olamadığım için nasıl kardeş olduğumu ifade edeyim? O gözyaşlarınla yoğurduğun esaret dakikalarını nasıl anlatayım? Onu zindanın duvarlarına, Kur'an'ına, seccadene sormalı. Yüreğine kaç damla gözyaşı düştüğünü sormalı. Hıçkırıklarına şahit olan sütunlara. Bu kadar masum insanın zulme uğradığı başka bir devir gösterilebilir mi?
Kardeşlerim hitabına mazhar olmak için dünyayı elinin tersiyle iten, zindana, işkenceye, mağduriyete ve bu yolda hakka yürümeye rıza göstermişleri nasıl resmedebilirim? Kardeşleri, bacıları, evlatları, çocukları, bebekleri, gençleri, ihtiyarları, şerden kaçarken deryada boğulanları, eşkıya tarafından derdest edilip yakalananları. Ah, karşımda vatan namına bir kabristan yatıyor şimdi, nasıl yerlere geçmez insan? Şu mezarlar ki uzanmış gidiyor ey yolcu, nereden başladı yükselmeye, bak nerede ucu. Kimsesiz ve garip olduğun bu topraklardan ebedi olarak gittin. Gittin ama hüzne ve gözyaşına boğdun bizi. Herkesle huzur içinde yaşama fikrinden dolayı horlandığın şu vahşet diyarından toprağın şefkatli sinesine gittin. Dünya sürgününden azat olup bütün dostlara, dostların dostluğuna kavuştun. Tertemiz duygular ve halis bir niyet ile mefkure için yürüdün Allah'a. Hayallerin, umutların, emeğin, ailen geride kaldı. Ama sen ve senin gibi musibetleri kendilerine çeken yiğitler unutulmadılar, unutulmayacaklar. Bir yad-ı cemil olarak hep anılacaklar. Sevabınızı ancak Allah'ın mizanı tartar. Allah sizi hususi inayet ve siyanet seralarına alsın. Ülkemizin ve dinimizin geleceği için her türlü fedakarlığa katlanarak hizmete omuz veren sizin gibi insanları hayırla yad etmek, fazilet ve meziyetlerinden bahsetmek ve nihayet dualarımızda sık sık sizleri zikretmek bizim için öncelikli ve çok önemli bir vefa borcudur. Ruhunuz şad olsun, unutulmayacaksınız, hep bir yad-ı cemil olarak kalacaksınız dillerde.